Öyle günahlar vardır ki değerli arkadaşlar, hiçbir şey o günahları affettirmez. Ta ki helal rızık kazanmak için çekilen çileler neticesinde o günahlar affedilir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Rabbimize hamdü senalar ediyoruz bu sohbetleri yapma nimetini bizlere verdiği için elhamdülillah. Evet değerli arkadaşlar, önce ayet-i kerimeleri okuyacağız. Yunus suresi 62 ve 64. ayet-i kerimeler. Rabbimiz buyuruyor ki, şunu iyi bilin ki Allah'ın dostları için bir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Onlar Allah'a gerçekten inanan ve ondan hakkıyla sakınan kimselerdir. Onlara dünya ve ahiret hayatında tam bir kurtuluş müjdesi vardır. Allah'ın kelimelerinde asla değişme olmaz. İşte en büyük kurtuluş budur. Bu ayeti zannedersem geçen hafta konuya giriş babında okumuş idik ve bunun açıklamasını yaptık diye hatırlıyorum. Onun için geçiyoruz ikinci ayet-i kerimeye. Meryem suresi 25 ve 26. ayet-i kerimelerde Rabbimiz şöyle buyurmuş. Hurma ağacının dalını kendine doğru salla da üzerine taze hurma dökülsün dedi. Melek ona, ey Meryem, artık ye, iç ve çocuğundan dolayı sevin. Eğer herhangi bir insan görürsen ben Rahman olan Allah'a oruç adadım. Bugün hiçbir insanla asla konuşmayacağım de dedi. Bunu İmam Nevevi Hazretleri neden bu bölümü almış değerli arkadaşlar? Veliler ve Kerametleri bölümüne. Çünkü Hazreti Meryem babasız olarak Hazreti İsa'yı doğurdu. Bu namümkün gibi gözükse de Allah için her şey mümkündür. Bir kadından kocasız, erkeksiz çocuk doğar mı? Allah isterse doğar. İstemezse doğmaz. Hazreti Adem'i ol dedi ve yarattı. Hiçbir nesebi yok idi. Sadece ol deyince Hazreti Adem oldu. Aynı şekilde bir şeyin olmasını istediği zaman sadece ol demesi yeterlidir. İşte İsa Aleyhisselam için de ol dedi ve Meryem validemizden İsa Aleyhisselam babasız olarak doğmuş oldu. Tabi burada ayet-i kerimede hurma ağacının dalını kendine doğru salla da üzerine taze hurma dökülsün dedi. Artık ye, iç ve çocuğundan dolayı sevin. Yani Hazreti Meryem'in kerametlerinden bahsediliyor. Hazreti Meryem validemiz Zekeriya Aleyhisselam geldiği vakit hep önünde bir yiyecek içecek geliyor idi. Hazreti Zekeriya soruyor, bu nereden geldi, sen burada oturuyorsun? Rabbimden geldi diyor idi. Yani Allah fazlı kereminden karşılıksız olarak her şeyi verebilir değerli arkadaşlar. Bu ama babasız çocuk olur, ama gökten inen bir sofra olur, ama herhangi bir başka bir şey olur. Bunlar Allah'ın kudreti içerisinde bir nokta dahi ifade eden şeyler değildir. Sadece ol demesi yeterlidir. Bazen insanoğlu sebepsiz bir şeyin olamayacağını düşünüyor. Yani bir şey oluyor ise bunun bir sebebinin olması lazım diye düşünür. Halbuki Allah için böyle bir şey söz konusu bile değildir. Allah alemi sebepler alemi olarak yaratmıştır. Ama kendisi bu sebeplerin dışındadır. Yani siz bir araba icat ediyorsunuz veya bir robot yapıyorsunuz. Bunun bir kullanma kılavuzu var. Nasıl kullanacağıyla alakalı. Yazılımını ona göre yapıyorsunuz. Ama siz o yazılımı kendinizde uygular mısınız? Tabii ki hayır. O yazılım kimin için vardır? Oradaki robot için vardır. O robotu yapan kişi o robotun yazılımına dahil değildir. İşte Rabbimiz evreni, kainatı yaratmıştır. Bununla ilgili sebepler kanunu koymuştur. Fizik kanunlarını koymuştur. Ama kanunların dışarısındadır Rabbimiz. Ali İmran suresi 37. ayet-i kerimede Zekeriya ne zaman onu mabette ziyaret ettiyse, yani Meryem validemizi, yanında yiyecekler görür ve sorardı. Az önceki söylemiş olduğumuz mesele. Ey Meryem, bunlar sana nereden geliyor? Meryem, bunlar Allah'tandır. Allah dilediğine hesapsız rızık bağışlar diye cevap verdi. Gökten sofra iner mi değerli arkadaşlar? İner. İsa Aleyhisselam ne zaman dua etseydi gökten ne geliyor idi? Havarilerine, kendilerine sofra iniyor idi ve o sofrayla karınlarını doyuruyorlar idi. Peki İsa Aleyhisselam'ın havarilerinden bir tanesi soruyor. Ya İsa, hani biz gökten gelen yemekle karnımızı doyuruyoruz. Yani bu herkesin yaptığı büyük bir iş değil. Bizden daha hayırlı insanlar var mı diye sorulduğunda İsa Aleyhisselam ne dedi? Evet var. Kendi elinin emeğini yiyen daha hayırlıdır dedi. Yani gökten sofra inip de onu yemek maharet değil. Ya kendi elinin emeğiyle kazanıp o helal lokmayı yemek hepsinden hayırlıdır. Şimdi ise maalesef insanlarda bir tembellik hastalığı var. Başkası kazansın biz yiyelim. Başkası getirsin biz keyfimize bakalım. Bunun olabilmesi için, yani sana gökten sofranın inebilmesi için senin günahlardan el etek çekmen gerekir. Eğer ki günahlardan el etek çekersen sen de keramet sahibi bir kimse olursun. Dua ettiğin vakit Allah sana da gökten sofrayı, rızkı indirir. Her şekilde indirir. Ama sen o hale kavuşmadan günahlar içerisinde boğuşurken, gırtlağına kadar günaha batmış iken işte bunu bekleyecek olursan bu ahmaklıktır. Bu boşu boşuna hayal kurmaktır. Bu boş hayallerde insan ömrü boyunca devam eder. Hayallere ne yapmayacağız? Kapılmayacağız. Onun için ne yapacağız? Kendimiz çalışacağız. Kesinlikle ama kesinlikle tembellik göstermeyeceğiz. Öyle günahlar vardır ki değerli arkadaşlar, Hiçbir şey o günahları affettirmez. Ta ki helal rızık kazanmak için çekilen çileler neticesinde o günahlar affedilir. Bu söylediğimi unutmayın. Bazı günahlar öyle hale gelir ki bunlar nasıl affettirilir? Helal rızık kazanmak için terlersin, çalışırsın. Bu sebeple yapmış olduğun tevbe Allah katında kabul görür ve o senin istiğfarın olarak geçer. Onun için helal kazanmak için ne yapacağız? Çalışacağız. Kesinlikle ama kesinlikle tembellik hiçbir zaman göstermeyeceğiz. Bir insanın, her zaman söylüyoruz ya, en büyük düşmanı gene kendisidir. İnsanın kendi kendine yaptığını hiç kimse o insana yapamaz. Dışarıdaki insanların size verebileceği zarar bellidir. Ama ve lakin sizin kendi kendinize verebileceğiniz zarar hiçbir şeyle kıyas kabul etmez. Bu da nedir? Kendi kendinize nasıl zarar verirsiniz? En başlıcası gaflettir. Gaflet hali ile kendinize çok büyük zarar verirsiniz. Artı nedir? Tembelliktir. Tembellik ile kendinize çok büyük zararlar verirsiniz. Onun için hayatta hiçbir şekilde tembel olmayacağız. Sabah erkenden kalkacağız. Rızkımızı kazanmak için ne yapacağız? Çalışacağız. Alnımız terleyecek. Saat 10'a kadar ne yapmayacağız? Yatmayacağız. Velev ki pazar günü bile olsa sabahtan kalk, rızkını kazanmak için erkenden çalış. Her zaman çalışan bir kişi olacağız. Gaflet göstermeyeceğiz. Gaflet ve tembellik insanın şu dünya hayatında kendine verebileceği en büyük zarardır. En büyük zarar gaflet ve tembelliktir değerli arkadaşlar. Hiçbir zaman gafil ve tembel bir kimse olmayacağız inşallah. Devam ediyoruz. Kehf suresi 17 ve 18. ayet-i kerimeler. Eğer onlar o mağarada iken bir baksaydın, kimleri kastediyor? Ashab-ı Kehf'ten bahsediliyor Kehf suresinde. Orada Ashab-ı Kehf uyumuş idi. O hadise anlatılıyor. Güneşin doğduğunda mağaralarının sağına yöneldiğini, batarken de onların sol tarafından geçtiğini ve onların da o mağaranın geniş boşluğunda olduklarını görürdün. İşte bu Allah'ın mucizelerindendir. Allah kime yol gösterirse o hak yolu bulmuştur. Kimi de saptırırsa artık onlara Allah'tan başka hak yolu gösteren dostlar bulamazsın. Hatta sen onları uyurlarken görseydin uyanık sanırdın. Ashab-ı Kehf'i uyurken görse ne diyor? Uyanık sanırdın. Biz onları sağ ve sol taraflarına çeviriyorduk. Köpekleri de girişte ön ayaklarını uzatmış yatıyordu. Eğer sen onları görseydin hemen geriye dönüp kaçardın ve onlardan çok korkardın.
Rabbimiz 300 küsür sene Ashab-ı Kehf'i ne yaptı değerli arkadaşlar? Uyuttu mağarada. Nerede? Pek çok arkadaşımızı biz oraya götürdük, ziyaret ettirdik. Tarsus'ta Danyal Peygamber'i ziyaret ettikten sonra nereye gidiyoruz biz? Ashab-ı Kehf'e gidiyoruz. O mağarada, orada duamızı ediyoruz. Orada onları ziyaret etmiş oluyoruz. Peki Ashab-ı Kehf niye mağaraya girdi, sığındı? Ashab-ı Kehf İsa Aleyhisselam'ın ümmetinden. İsa Aleyhisselam Allah'ın dinini tebliğ etti, Allah birdir dedi. Yahudilere gönderilen bir peygamberdi İsa Aleyhisselam. Yahudiler azıttıkları için Allah devamlı onları peygamberlerle uyardı. İsa Aleyhisselam geldiği vakit İsa Aleyhisselam'ı da beğenmediler. Zaten az önceki ayet-i kerimelerde okuduk. Babasız olarak dünyaya geldi İsa Aleyhisselam. Meryem validemiz öyle doğurdu. Böyle olunca öncelikle Meryem validemize iftira ettiler. Sen kötü bir kadınsın diye. Daha sonra da İsa Aleyhisselam'ın mucizelerini gördüler. Ama görmelerine rağmen İsa Aleyhisselam'a iman etmedi Yahudiler. Bunun için de İsa Aleyhisselam'ı öldürmek istediler. Öldürmek için de o dönem Romalılar var. Gittiler Romalılara şikayet ettiler. Yani Yahudiler o bölgede Roma hakimiyeti altında yaşayan bir gruptu, bir milletti Filistin'de. Romalılara şikayet ettiler. Bu dediler size karşı gelecek, ayaklanacak, şöyle yapacak, böyle yapacak diye. Romalılar da madem öyle dedi İsa'yı öldürelim, çarmıha gerelim dediler. Peki nerede bunun yeri? İsa Aleyhisselam'ın yardımcılarından bir tanesi onun yerini bildirdi. Allah da o bildiren kişiyi İsa Aleyhisselam'ın suretine soktu. Romalılar da geldi, bu İsa'dır diye yakaladılar ve o hainlik yapan kişiyi ne yaptılar? Çarmıha gerdiler. Orada Rabbimiz İsa Aleyhisselam'ı gökyüzüne aldı ve hali hazırda gökte İsa Aleyhisselam yaşamaya devam ediyor. Ta ki Mehdi Aleyhisselam çıktığı vakit, Deccal çıktığı vakit İsa Aleyhisselam da Müslümanlara yardım etmek üzere Allah tarafından yeryüzüne indirilecek. İşte İsa Aleyhisselam'dan sonra İsa Aleyhisselam'ın inanan müntesipleri, yani mümin olan kimseler çoğaldı. Çoğalınca bunlar tek bir ilaha inanıyorlar. Ama dönemin devleti, yani Roma putperest bir devlet idi. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dine uyanları yakalayıp öldürmeye başladılar. Bu gençler de önce gizliden gizliye imanlarını yaşıyorlar idi. Bu ortaya çıktıkları vakit o zaman Antakya bölgesinde bunları öldürmek için peşlerine düştüler.
Bunlar da onlardan uzaklaşmak adına hicret ettiler. Hicret ederken bir çobana yol sordular. Çoban da kimsiniz, necisiniz dedi. Onlar da İslam'ı o çobana da tebliğ ettiler. O da kabul edince yanlarına onu da aldılar. Tabii çobanın bir de köpeği vardı. Köpek de gelmek istedi. Çoban önce koyunlara baksın diye gönderdi. Sen dedi git gelme bizimle diye. Ama köpek ısrarla takip etti. O da yanlarındaki kimseler de dedi ki sana gelen belki ona da gelmiştir. Elleme, o da bizimle gelsin denildi. Ve bir mağaraya girdiler. O mağarada Allah onları düşmanlarından korudu o gençleri ve 300 küsür sene boyunca orada ne yaptı? Uyuttu. İşte Ashab-ı Kehf'in yaşamış olduğu hikaye değerli arkadaşlar budur. Evet, 1504. hadis-i şerife geçmiş idik. Medine mescidinde barınan Suffe ashabı fakir kimselerdi. Medine mescidinde ashab-ı suffe. Nedir ashab-ı suffe? Dünyadan ele tek çekmiş, sadece ilim tahsiliyle uğraşan kimseler. Yani Allah Resulü'nün yanından ayrılmayıp, o mescitten ayrılmayıp devamlı Kur'an okuyan, Allah Resulü'nün sözlerini dinleyen, bunların ilimleriyle uğraşan kimseler, ashab-ı suffe. Bunlar nasıl kimselermiş? Fakir kimseler. Çünkü dünyaya dair bir amaç ve hedefleri yok. Çalışmıyorlar. Sadece orada ilim tahsiliyle uğraşıyorlar. Bir seferinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki kişilik yemeğe olan bu insanlardan bir üçüncüsünü, dört kişilik yemeğe olan da bir beşincisini, hatta altıncısını yemeğe götürsün buyurdular veya buna benzer bir söz söylediler. Ebu Bekir Suffe ehlinden 3 kişiyi davet etti. Resulullah da 10 kişiyi alıp evine götürdü. Ebu Bekir Efendimiz misafirlerini evinde bırakarak Resul-i Ekrem'in yanında akşam yemeğini yedi. Sonra yatsı namazını kılıncaya kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kaldı. Yatsıyı kıldıktan sonra tekrar Resulullah'ın evine gitti. Gece hayli ilerledikten sonra eve geldi. Hanımı Ebu Bekir'e sen misafirlerin yanında bulunmaktan alıkoyan neydi diye sordu. Ebu Bekir radıyallahu anh onlara hala akşam yemeğini yedirmedin mi diye çıkıştı. O da sen gelmedikçe önlerine konan yemeği yemeyeceklerini söylediler dedi. Ben hemen savuşup saklandım. O bana hiddetle behey idraksız herif diye kızdı. Sonra lütfen siz buyurun yiyin. Vallahi ben bu yemekten asla yemeyeceğim dedi. Allah'a yemin ederim ki bizim her el uzattığımız lokmanın altından yemek daha da artıyordu. Ashab-ı Suffe yemek yedikçe ne oluyormuş değerli arkadaşlar? Yemek artıyor.
Nihayet misafirler doydu. Yemek de ilk getirildiğinden daha fazla olarak ortada duruyordu. Ebu Bekir Efendimiz yemeğe baktı ve hanımına hitaben, "Ey Beni Firas'ın kız kardeşi, bu ne hal?" dedi. Hanımı da, "Gözümün nuruna yemin ederim ki yemek şimdi öncekinden 3 misli fazladır" dedi. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh o yemekten yedi ve yeminini kastederek o olan şey, yani o yemin şeytandandı dedi. Yani yemin etti ama ne yaptı sonra? Yemini bozdu dedi. O çünkü şeytandandı. O yemekten bir lokma aldıktan sonra geri kalanı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderdi. Yemek orada sabaha kadar durdu. Bizimle bir topluluk arasında sözleşmemiz vardı. Sözleşmenin süresi bittiği için o topluluk Medine'ye gelmişlerdi. İşlerinden sözcü olarak 12 kişi ayırdık. Her biriyle beraber kaç kişinin bulunduğunu Allah bilir. İşte onların hepsi de o yemekten yediler. Yani ne kadar bereketli bir yemek değerli arkadaşlar. Allah Resulü'nün hayatında biz bu mucizeyi çok fazla görüyoruz. Yemeklerde bereketin olduğu, defalarca normal şartlarda bir kişiye, iki kişiye, üç kişiye, bir topluluğa yetmeyecek yemeklerin Efendimizin bereketiyle yettiği çokça vaki olmuştur. İşte bu da onlardan biridir değerli arkadaşlar. Onun için değerli arkadaşlar usul olarak nedir? İki kişinin yemeği 3 kişiye yeter. 3 kişininki 4'e, 4 kişinin yemeği ise 5 kişiye yeter. Bunun için bir yerde yemek yiyeceğiniz vakit mutlaka yanınıza birisi geliyor ise bunu mutlaka değerli arkadaşlar yemeğe davet edin. Niye? Çünkü her gelen misafir rızkıyla gelir ve getirmiş olduğu rızık da 10 tanesidir. Bir tanesini kendi yer, 9 tanesini de bırakır. Altını çiziyorum. Bir kişi zengin olmak istiyorsa ne yapması lazım bu kişinin? Yemek yedirmesi lazım. Niye? Çünkü yemek yedirdiği kişi 10 rızıkla geliyor. Bir tanesini kendisi yiyor. 9 tanesi ev sahibine kalıyor. Onun için evlerimize hep söylüyoruz, devamlı misafir alalım. Evimiz misafirsiz kalmasın. Evimiz misafirle bereketlenir. Rızkımız çoğalır. Zengin olmak isteyen kişiler bol bol insanlara yemek yedirsin. Yemek yedirdik sıra paranız bitmez. Aksine ne kadar bir kişiye, bir topluluğa yemek yedirirseniz o kadar fazla zenginleşirsiniz. Ama evinize, ama dükkanınıza, iş yerinize kimi buluyorsanız mutlaka gelen kişiye önce aç mısın diye sorun. Hatta ve hatta öğle vakti yemek yiyeceğiniz zaman veya akşam vakti yemek yiyeceğiniz zaman eğer kimse yok ise mutlaka bir misafir çağırarak yemek yiyin. Hayatta prensibiniz tek başınıza yemek yemek olmasın. Eğer ki tek başınıza yemeğe oturuyor iseniz kendinizden utanabilirsiniz. Utanabilirsinizdeki kastım ne? Utanın demek.
Çünkü adab olarak bir kişi tek başına yemek yemesi iyi bir şey değildir. En azından bir tane misafiri, bir tanıdığı veya tanımadığı neyse o yemekte mutlaka olması lazım. Yemek yedirmek bu kadar önemli olduğu için üzerine basa basa söylüyor. Yemek yedirmekten kesinlikle kaçmayın. Hatta dediğimiz gibi size gelen bir kişi yemek yemeden, karnı tok ise bir şey içmeden, bir şey ikram etmeden kesinlikle yanınızdan göndermeyin. Bir bardak su bile olsa bir şey ikram etmeden kesinlikle göndermeyeceğiz değerli arkadaşlar. Ve evlerimize bol miktarda ne alacağız? Misafir alacağız, yemek yedireceğiz. 1505. hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden önce yaşamış ümmetler içinde kendilerine Allah tarafından ilham edilen kimseler vardı. Ne varmış değerli arkadaşlar? Sizden önce yaşamış ümmetler içinde, yani İsa aleyhisselamın, Musa aleyhisselamın ümmeti içerisinde Allah tarafından ilham edilen kimseler vardı. İlham edilmesi demek, vahiy gelen kimse demek değildir. İlham başkadır, vahiy başkadır. Vahiy gelirse ne olur? Peygamber olur. Ama peygamberlerin haricindeki kimselere ne gelir? İlham gelir. Yani bir konu hakkında hangi düşündüğü doğru veya nereye yönlenmesi lazım, hangi şeyi yapması lazım, bununla ilgili kalbine bir ilham gelir ve benzeri pek çok örneği var. İşte eski ümmetlerde bu vardı diyor Efendimiz. Şayet ümmetimin içinde de onlardan birisi varsa şüphesiz o Ömer bin Hattab'dır buyurdular. Biz buradan ne anlıyoruz değerli arkadaşlar? Ne anlıyoruz? Demek ki Ömer Efendimiz ilhama mazhar olmuş kimselerden bir kimseydi. Allah onun kalbine ilham ediyor ve yapılması lazım gereken şeyleri Ömer Efendimiz'e bildiriyor idi. Bu altını çiziyorum, vahiy değildir. Vahiy peygamberlere gelir. Evliyalara ise ne gelir? İlham gelir. Sadece evliyaya mı gelir? Hayır. Diğer insanlara da gelebilir. Hayvanlara da gelir. Hayvanlar yaşayış biçimlerini neye göre şekillendirirler değerli arkadaşlar? Gelen ilhama göre yaparlar. Allah arıya vahyettik diyor. Yani vahiydeki oradaki kelimedeki kasıt nedir? İlham ettik arıya. Ne yapması için? Hangi yollardan gideceğini ve nasıl bal üreteceğini, bunu Allah ilham ediyor arıya. Biz ise arıya bakışımız nedir? Burada uçan bir böcek türü bizi sokmasın diye öldürüyoruz. Ama o arının da bir nesi vardır? Ruhu vardır. Ruhu bizim gibi değildir. Çünkü biz yaratılırken Rabbimiz tarafından bize ruh üflendi. Hayvanatın ruhu böyle değildir. Ama onun da bir ruhu vardır.
Onun da bir aile hayatı vardır. Sadece arının mı değil? Bütün hayvanat bir aile hayatı, bir arkadaş çevresi. Yani hayvanları hayvan olarak görmeyin. Biz nasıl bir sosyal hayat yaşıyor isek hayvanların da öyle bir sosyal hayatı vardır. Onlar da küser, onlar da barışır, onlar da trip atar, onlar da ağlar, onlar da üzülür, onlar da sevinir gibi gibi gibi. Burada ilham Allah tarafından gelir. Müslümanlara da bu ilham değerli arkadaşlar gelmeye hali hazırda devam eder. 1506. hadis-i şerifte inşallah kalacağız. Sadaka Resulullah. Allah hepimizden razı olsun değerli kardeşlerimiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.